Gençler ani bir baskın mı yapıyoruz yoksa? Aa ya ben smoke'luyorum hemen.
Sanki arkandayım dostum. Her zaman, her zaman. Her zaman arkandayım. Oğlum ona chatte bir şey var.
Kanka o chat'teki kaldır çabuk ol.
Chat'teki ne? Kanka A W P Heaven, A W P Heaven. Tam Heaven öldü, Heaven öldü.
Nerede o çava?
Çava ne amına koyayım?
Nerede o? Nerede o? Reyna kanka çok kötüsün ya.
Siktir amına koyayım.
Kanka bayağı Sektir abi. Adamın tepkisi çok iyi. Sektir abi.
Kanka bir şey diyeceğim, bu map niye bu kadar büyük?
Tamam ben.
Oğlum en son Breeze mi ne geldiydi, ben bıraktım oyunu orada.
Ya ananı sikeyim. Ben alt F dört çekiyorum, remake atın.
Beyler havalandırmaya girdim. Critical Ops mu oynuyor?
<laughs> Critical Ops mu?
Mid var, mid var.
Mid neresi?
Mid nere? Mid nere kanka?
Mid Deadlock'un olduğu yer beyler. Bak öldü. Kanka bir şey diyeceğim bak. Düz dümdüz W'ye bas, dümdüz W'ye bas.
Ne yapıyorsun?
Bana güven. W'ye bas, sadece W'ye bas. Efe Allah için sadece W'ye bas. W'ye bas, W'ye bas, bas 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 bas.
Amına.
Ananı sikeyim.
Kanka bu map ne?
Adam gözümün önünde düştü amına.
Kanka keşke bozsaydık.
Lan B nerede?
Bir adam diyor ki beyler.
Nerede lan?
Bak biri orada, tamam, biri de sağında. Sağında altında, haberin olsun.
Aynen.
İkisi de orada kanka.
Kanka vur şunu artık.
Kanka sorun tek
Kanka map o
Ananı sikeyim, mermi
map'lik değil sanki yani.
kadar büyük ki mermi gitmiyor.
gitmiyor.
<laughs> Bu map sanki saldırı map'i gibi ya.
Gitmiyor. <laughs> Siktir git.
Galiba. Nereye savunacağımızı bulana kadar.
Gözümün önünde düştün amına koyayım.
Vur şunu Allah'ını seviyorsan. Al o A W P'yi. Ver bana bunu.
Güzel attı lan zaten.
O da öldü. Bu arada Funky ile taşıdık burayı. Boş yapma.
Harbici. Ne güzel rushlıyorduk ellerinden verdik.
Aynen kanka.
Efe senden sende ego var ha. Sikerim seni ha. <laughs>
Oğlum manyak mısın? Ben Egon'un ta kendisiyim.
Sikerim seni ha.
Hafif bir
Ego var mı sizce?
Skin the color of bark.
<laughs> Oy oy oy. Adam tek başına oynuyor lan. Gel lan sana. Duvara sıktın adam öldü. Amına korum. Bak buradan nasıl bıçak geçebilir amına koyayım.
Ya kanka anlayamaz.
Düşersin. Ya bırak beni amına koyayım.
yüz bir yüz bir. Ananı sik.
Baba sen yürüsene be kanka, boş ver adamı.
O bak.
Kanka yüz bir la yüz bir la.
Ananın o.
Anam. Ne salak insanlarsınız siz ya.
<laughs>
Spike düştü.
Bıçak attı amına koyayım, bıçak attı.
Attı lan.
Ben bıçak attım.
seksen milyon tek yürek sendeyiz.
Ananı sikeyim, seksen milyon tek tek.
İzle. E, el alsan ne vereyim?
Alır.
El alsan ne vereyim?
Kanka sıksana adama. Heaven, Heaven. Ben dedim.
Ay.
Lan.
Abi ben
Ananı sikeyim.
Ali götünü.
Heaven demesem adam oraya bakmayacak, anladın mı?
Ali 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 götünü ver Ali.
Benim tak... Sen bana fantom.
<laughs>
Ulan lan omun sesi çıktı lan birinden.
İstanbul Beyefendisinden neler çıkıyor böyle?
Senin gardiyini cepledi bu haberin. B oynuyoruz. Haberin olsun dostum. Shift basarsan sevinirim. Ha, bur buradaysan ses yap.
Kan gözükme, geride kal. Jet geride kal.
Kanka o Omen ya.
Hadi.
Gösterme.
Amına koyayım nereye gittin?
Ananı sikim nereye gittin?
Ben kanka.
Buraya tip atacaktım. Map o kadar büyük ki buraya attım bunu. İptal ettim ama adam duvar çekmiş beyler. Anla ki.
Kanka sence de çok konuşmadım mı?
Helal lan. Hadi oğlum dört oğlum. Hadi oğlum. İşte
Ay amına koyayım.
Dedim adamların beynini
Kanka sen
Bir şarjör
yak.
fazla iyisin ya.
boşalttı amına.
Adamların beynini yaktım. Bana yazar değil mi Funky?
Aynen.
Bu sefer öldü.
<laughs>
Oğlum ben çık koşarken sol tıkladı kanka, kafama geldi mermi ne hikmetse.
Gel bu sefer orayı smoke. Ne yapıyor bu?
Ne yapıyor lan?
Ne yapıyor lan?
<laughs> Aynı kişi izliyordu.
Bombayı aldım bekliyorum. Dostum bak kapıyı kırdım.
Sikerim kapısını. Hangi kapı?
Arka.
Doğru. <laughs> Hangi kapı? Bir sürü kapı var.
Kapı.
Aa! Aa!
Ananı sikeyim.
Altıma sıçtım.
Sen mi ben mi amına koyayım? Aşağı atayım mı?
Oka gösterme, oka gösterme. Spike'ı nasıl unuttuk amcıklar? <laughs> Bak oğlum gösterme, oka gösterme. Amına koyayım ya.
Adam geldi kanka. Adam koşturuyor. Jet önünde adam.
Ele alsın Ali'ye beş yüz lira cash.
Oğlum bu adam eli alsın benden üçünüze de bir şey amına koyayım. Bir M P.
Adamı
Oy.
Helal lan. Kanka bir köşeye geçip mutele beni seri.
Sana.
Ben dedim ama.
Soru hatırla.
Ne koyayım bakalım lan?
Şey. He?
Ha?
O patlaması var sende ya. Hayırdır amına koyayım.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum.
Sana ne kardeşim?
Senin ego adam yazılımcı lan. Senin ego hayırdır Beşiktaş sikerim ben seni.
Adam Beşiktaş'ta yazılımcı amına koyayım.
Oğlum ne anlat?
Aylık elli bin lira kazanıyor.
Oğlum ben alkollü gibi konuşmaya başladım. Uykum geldi. Hadi gidelim.
Hadi dağlak beyler ya.
Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Allah'a emanet.
Bir şey konuşuyor. <laughs>
Adam gitti amına.
Adam beğenmedi seni gitti amına koyayım. Hadi beyler yatak harbi.
Yatalım.
Hadi beyler hakikaten iyi geceler.
Vallahi.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Bye bye.
Göte mukayyet.
Aynen aynen.
Bye bye.
Oh oğlum ya.
Funky.
He kanka.
Kanka bravo gel. <laughs> Şaka.
<laughs>